Küçük bir kız çocuğuna sahip bir anne, kızıyla her daim yakından ilgileniyor ve neye ihtiyacı varsa her zaman onun yanında olmaya çalışıyordu. Bir gün işe giden kocasından izin aldı ve çocuğunu da alıp ablasına oturmaya gitti. Ablası ondan yirmi yaş büyük, üç çocuk sahibi bir kadındı. Çocuklarından en büyüğü on altı yaşında bir erkekti. Kadın ablasını ve yeğenlerini çok seviyor, onları çocuklarından ayrı görmüyordu. Ablasının evine gelince bir müddet oturdular. Bir ara kapının önünden geçmekte olan bir seyyar satıcının sesini duydular. Elindeki ürünlere bakmak için dışarı çıktılar. Kadın dışarı çıkarken ablasının büyük oğluna yeğenine göz kulak ol diye tembih etti. Aradan yarım saat sonra iki kardeş elinde birer nevresim takımıyla geri döndü. Abla kardeş eve çıktıkları sırada küçük çocuğunun çok ağladığını gördü. Yeğeni ortalıkta yoktu. Kadın çocuğunu kucağına alıp acıktığını düşünüp emzirmeye başladı. Biraz süt emen çocuk sakinleşti. Daha sonra kadının kocası işten dönerken onu almaya geldi. Eve geri dönen kadın yolda çocuğunun sürekli ağladığını gördü. Eve girince bezini değiştirmek isteyince hayatının şokunu yaşadı. Çocuğunun bezinde bir miktar kan vardı. Kanı gören kadın panikleyip hemen kocasına haber verdi. Bir hastaneye giden çift buna neyin sebep olduğuna bir türlü anlam veremiyordu. Doktor yaptığı muayeneden sonra küçük kızın birisi tarafından taciz edildiği teşhisini koydu. Anne babaya bir rapor verip çocuklarının önemli bir şeyi olmadığını ancak bu olayın peşine gidilmesi, suçlunun bulunması için gerekenin yapılması gerektiğini söyledi. Kadın eşiyle hastaneden çıktıkları sırada aklına çocuğunu yeğenine emanet ettiği geldi. Hemen kocasıyla karakola gidip ifade verdi. Evinden ansızın alınan delikanlı duruma çok şaşırdı. İfadesi alınırken inkar etmeye çalışıp bir şey yapmadığını söylese de kaçışı olmadığını anlayınca yaptıklarını itiraf etmek zorunda kaldı. Eniştesi ve teyzesi kendisinden şikayetçi oldu. Genç tutuklanıp çocuk hapishanesine gönderildi. Kabahati orada da ortaya çıkınca çok geçmeden diğer mahkum gençler tarafından itip kakılmaya ve darp edilmeye başlandı. Çok geçmeden bir sabah yatağının başucunda birinin olduğunu gördü. Elinde bıçakla başında duran gençle dakikalarca boğuştu. Herkes onların sesine uyandıysa da kavgasına karışan olmadı. Ölümle burun buruna gelen genç, hapse girdiği yetmezmiş gibi bir de canını kurtarma pahasına kendisine saldıran gençle boğuşup elindeki bıçağı göğsüne sapladı. Bıçak kalbine gelen saldırgan oracıkta hayatını kaybetti. Sapkın gençse bir de katil olup cezasını beşe katladı.